Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Dram Lig'de <clears throat> ilk maçımızı yapalım. <clears throat>
Off we go. Let's hope for some goals then today. Oh, that was nice. Well intercepted.
Evet, ilk attırma.
Good challenge.
Hop, ortaya gönderiyoruz. Evet, pasımızı atamadık ama lakin orada adamımızı gördük.
Oh, he steps up to steal
Evet. Orada boşluk var, evet. Kenardan bindirme yapıyoruz. Bir şut var. İlk golümüz 11.30'da geliyor. 11.30'da. Evet, işte böyle bir orta. Ve göğüs kontrol vuruş yan altta değil, tam köşeden gönderiyor. Evet. İlk başlangıçta böyle olmaları normal. Evet, yandan bindirme yapıyoruz. Hep yolluyoruz. Evet.
And he shoots. Oh, it's hit the bar. Oh, nice finish there.
Evet. Böyle şeyler oluyor bazen ama 17. dakikada ikinci şutumuzdan golümüzü atıyoruz. Evet, ilk şutumuz direkte patlıyor. İkinci şutumuz gol oluyor. Burada direği başarması çok güzel bir şey aslında. Ha. Böyle geliyor ve boş kaleye bir daha yolluyor.
It's 2-0.
<clears throat> Yalnız bir şey fark ettiyseniz konuşmalarım biraz kötü. Onun için kusura bakmayın, yeni başladım. Evet, ceza sahası dışından güzel bir şut. Güzel olmuş.
3-0 now.
24'te
Garcia.
Fark ettiyseniz ilk defa oynuyorlar. Geldiler de
Oh, it's going to be a free kick.
hemen de şey dediler ya.
You know, I thought that one was in, and I think half the crowd did as well.
Evet.
Well, the sun is out here.
Güzelmiş aslında. Ama dışarıda.
That's it. The game is as good as the weather.
Evet bebeğim gel bakayım. Hop balaks. Hiçbir zaman yapamadım onu. Yapabilsem öleceğim.
Dangerous tackle there.
Hocam ne var ya? Tövbe estağfurullah. İki tane hakem vardı orada ya. Ne yapıyorlar ne ediyorlar belli değil ya.
It's back with the goalkeeper.
Hadi yolla.
Thrown out by the goalkeeper. Well intercepted.
Evet ben bırakmayacağım diyor. Vay. Böyle bindirme gönderiyor. Evet biraz önüne doğru gitti.
Well intercepted. Not a good challenge.
Hadi be. Hakem ya. Adam hapsediyor hakem. Evet ilk yarı böyle biteceğe benziyor.
Challenge the crowd.
Böyle de bitti.
Official has indicated 1 minute of stoppage time. Lopez. Superb challenge. Great first half.
Evet ilk yarı 3-0. 45+1. En güzel. <clears throat>
Here we go then, the second half.
Evet baylar, ikinci yarıya başladık.
Good stuff. He reads the game so well. Long ball then. This is ambitious. Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Bu sefer
Nice tackle. Can they make something of this?
corner aldık.
Continues
Yolla 5. Evet. Kesin gene faul verecek.
Superb challenge.
Vermedi.
Plays the long ball then.
Yolla. Evet. Barcelona paslaşmaları denebilir bunlara.
Superb challenge. It's a throw-in.
Evet adamın taç atması da en güzel şeylerinden bir tanesidir.
And with the captain now.
Mas.
Garcia.
Can anyone get onto the end of shoots?
İlk defa dışarı attım ya. Hiç böyle yapmazdım. Neden oldu böyle? Hem de ah bodoslama atmışız.
The referee today.
Özür dileriz arkadaşlar.
Oh, nice tackle.
Evet bebeğim, onu benden daha güzel yapanı görmedim hayatım boyunca.
Garcia.
Arkasındaki adam düşüyor ya.
Superb challenge.
Evet. Kaçma güzeldi orada. Hadi ya.
Has a dig high and
Nereye yolladı lan öyle? Nereye yolladı lan öyle? Sinirlenmeye başladım. İkinci yarı hiç gol atamadık ya.
Well intercepted. Good challenge.
Gel.
Great challenge.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim.
Shoot, and he scored.
Atarız abi. Atarız mı? Atarız. Hop, nasıl kaymış bir aradan. Evet. 4-0, 90 dakikada yapıyoruz bunu. Çok güzel bir şey.
Great challenge. Oh, he shoots. Oh, class save there.
Korner olsun diye yaptım zaten. Artı bir verecek.
Indicated 1 minute.
Belki buradan golümüzü atarız düşüncesiyle yaptım ve golümüzü attık zaten. Evet. 5-0. İlk yarı 3, ikinci yarı 5. <coughs> Orta kafa gol olmadı. Ardından yürüyerek golümüzü attık. İşte ilk önce kafayla vuruyor 9 numaramız. Kaleciden seken top yürüyerek atıyor. Adam kayınca top da içeri giriyor. Bunun kadar güzel bir şey yok. Evet arkadaşlar, maçı bitiriyoruz ve bitirdik. İyi günler. İlk maçımız böyle geçti. İkinci maçta görüşmek üzere.